Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir ana yemek tarifim var. Çok iddialıyım, yıldız tarifiniz olacaktır. Herkes evinde kolaylıkla bu yemeği yapacaktır. Sizlere garantisini veriyorum. Bir defa denedikten sonra eminim her zaman yapacağınız bir tarif olacaktır. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. 2 tane tavuk butu doğradıktan sonra bir tencereye aldım. Bir fincan soğuk su ve bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra ocağın orta gözünde en başından en sonuna kadar kısık ateşte 20 dakika boyunca kalsın. Böylelikle tavuk haşlama yapacağız. Biraz sonra göreceksiniz. Daha lezzetli olacaktır tavuklar. Ve şimdi yemeğin hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Bir kaseye 2 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı soğuk su ilavesi yaptıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Burada toplamda 5 su bardağı un var. Hepsini güzelce karıştırdıktan sonra unu yavaş yavaş veriyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Birazcık kıvam arttıktan sonra bu çırpıcıyı çıkartıp elimle güzelce yoğuracağım. Bu yemek gerçekten de hem çok kolay hem de çok lezzetli bir yemek tarifidir. Sıklıkla yapmış olduğum yine tariflerden bir tanesidir. Vermiş olduğum ölçülerle ortalama 6 veya 7 kişiye servis edebilirsiniz. Bu nedenle isterseniz vermiş olduğum ölçülerin yarısıyla yapabilirsiniz. Evet, hamuru yoğuruyorum. Görmüş olduğunuz gibi kıvam aldı ve sert bir hamur olacak. Aynı mantı hamuru gibi. Bir su bardağı dolusu su kullanmıştım. Sadece en fazla 2 yemek kaşığı daha su ilavesi yapabilirsiniz ama onun dışında daha fazla suya gerek yoktur. Hamuru yoğururken hemen tavuğa bakmak istedim. 20 dakikadır ocaktaydı. Ocağın orta gözünde en başından en sonuna kadar 20 dakika boyunca kaldı. Sadece bir defa falan çevirdim. Bu şekilde yaparsanız haşlamayı daha da lezzetli olacaktır. Şimdi üstüne kaynar su ilavesi yapıyorum. Birazcık daha tuz ilavesi yapacağım. Toplamda 1 yemek kaşığı tuz kullanmış oldum. 1,5 litre de su ilavesi yaptım. Haşlanmak üzere tencereyi tekrardan ocağa koydum. Bundan sonra bildiğimiz işlem, güzelce tavuklar pişene kadar ocakta kalacak. Ben tekrardan hamura döndüm. Görmüş olduğunuz gibi ele yapışmayan sert kıvamda bir hamur oldu. Yaklaşık olarak 15 dakika boyunca dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Eğer vaktiniz yoksa hiç dinlendirmeyebilirsiniz. Tercihi tamamen size bırakıyorum. Üstünde böyle bir camla örterseniz hamur daha güzel dinlenecek, daha çabuk dinlenecek ve daha iyi nemlenecektir. Aradan 15 dakika geçti. Görmüş olduğunuz gibi hamur çok güzel bir şekilde dinlendi. Şöyle tekrardan yoğuruyorum ki yumurta kokusunu dağıtmak için.
Göz kararı mandalinadan daha küçük parçalara ayırıyorum. Yuvarlama işlemi yaptıktan sonra kurumaması için bezelerin üstünü mutlaka buzdolabı poşetiyle örtelim. Böylelikle hamurlar da nemlenecektir ve işlemler de daha kolay olacaktır. Bundan sonrası da gerçekten de çok keyifli ve çok kolay. Parmaklarımla kısa bir süre içerisinde şerit haline getirmiş olduğum hamuru şimdi küçük küçük kesiyorum. Lütfen aynen bu şekilde küçük küçük keselim. Büyük kesersek eğer tabakta hem hoş durmaz hem de bir miktar yemek pişerken bu hamurlar şişecektir. O yüzden çok fazla büyük kesersek gerçekten de çok fazla şişecektir ve de hoş olmayacaktır. O yüzden hem de lezzetli olması için aynen bu boyuta kesmenizi önemli tavsiye ediyorum. Hemen hızlı bir şekilde kestikten sonra parmağımla bu şekilde bastırıyorum. Görüldüğü gibi işlemler gayet basit. Herhangi bir tecrübe gerektirmez. Herkes evinde kolaylıkla yapabilecek. Gerçekten de çok lezzetli olacak. Yıldız tarifiniz olacaktır. Sizlere garantisini veriyorum. Bu arada hazırlamış olduğumuz hamurlar birbirine yapışmasın diye lütfen aynen bu şekilde bol un kullanalım. Un dökelim ara ara. Böylelikle birbirine yapışmayacaktır. El becerinize göre ikili şerit, üçlü, dörtlü veya beşli kesebilirsiniz. Burada önemli olan hamurların birbirine yapışmamasıdır. Eğer yapışırsa undan yardım alabilirsiniz.
Sadece 10 dakikanın içerisinde bütün hamurları hazırladım. Buraya kadar gerçekten de hiçbir zorluğu yoktu ve kolaylıkla hazırladım. Eminim sizler de kesinlikle zorlanmayacaksınız. Şimdi hemen yemeği hazırlamaya başlıyorum. 2 tatlı kaşığı sumağı yarım bardak kaynar suyla ıslayacağım ve bir kenara alacağım. Biraz sonra yemeğin içerisine ilave edeceğim. Bu arada kesinlikle sumak ekşisi zorunlu değildir. Bu tarz yemeklerde biz sumak ekşisini çok sevdiğimiz için kullanıyorum ama kesinlikle zorunlu değildir. Ama denemenizi de tavsiye ediyorum. İsterseniz ilk defa yapacak olan izleyicilerim sumaksız yapsın. İkinciye eminim yapacağınız için sumaklı da deneyebilirsiniz. Tamamen tercihi burada size bırakıyorum. Haşlanan tavukları da hemen bir tabağa alıyorum. Bir tencereye bir büyük soğanı küçük küçük doğradım ve yarım su bardağından bir parmak fazla zeytinyağını hemen üstüne döktüm. Yüksek ateşte soğanları güzelce kavuracağım. Soğanlar kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı biber salçası, 1,5 yemek kaşığı domates salçası ilave ederek ikisini güzelce kavuracağım. Salçalar kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı nane ilavesi yaptım. Nane bu yemeğin olmazsa olmazıdır. Tabii ki de kullanmak istemeyen izleyicilerim, sevmeyen izleyicilerim kullanmayabilir. 30 saniye boyunca naneyi de kavurduktan sonra şimdi hemen tavuk suyunu ilave ediyorum. Toplam 1 litre tavuk suyu ve 1,5 litre de kaynar su ilavesi yaptım. Tuzunu kontrol ettim. Bir miktar daha tuz ilavesi yaptım. Şimdi bu tencerenin kaynamasını bekliyorum. Tencere kaynadıktan sonra yüksek ateşe alabilirsiniz. Önemli değil de. Kaynadıktan sonra hemen hazırlamış olduğum hamurları içine ilave ediyorum. Hazırlamış olduğum sumak ekşisini şimdi yemeğin içerisine ilave edeceğim. Dediğim gibi sumak ekşisi tamamen bir tercihtir. Ama tatmanızı da istiyorum. İkinci defa denediğinizde mutlaka sumak ekşisiyle yapmanızı tavsiye ederim.
Evet, yemek kaynıyor. Hemen sumak ekşisini ilave ediyorum. Toplamda 35 dakika boyunca kaynayacak. Lütfen ara ara karıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle hamurlar birbirine yapışmadı. Aradan 35 dakika geçti. Görmüş olduğunuz gibi hamurlar bir miktar şişti. Bu yüzden küçük küçük kesmenizi tavsiye ediyorum. Ben size özellikle göstermek için birkaç tanesini büyük kestim. Görmüş olduğunuz gibi çok fazla yüzeye çıktılar. O yüzden mutlaka küçük küçük kesmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum. İndirmeye bir 5 dakika kala baharatlarını ilave edin. İstediğiniz baharatları tabii ki de burada kullanabilirsiniz. Ben kırmızı toz biber, pul biber ve biraz da karabiber kullandım. İsterseniz az miktarda da kimyon kullanabilirsiniz. Yemek toplamda 35 dakika boyunca kaynadı. 40 dakika da olabilir. Lütfen kontrollü olalım. Ve şimdi ocağın altını kapatıp etlerini içine ilave ettim. Ben bu yemeği hemen sıcağı sıcağına servis edeceğim için etleri içine koydum. Eğer daha sonra servis edecekseniz etleri lütfen tabağın üstüne koyun veya o esnada koyun ki etler içinde dağılmasın diye. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir yemek oldu. Kıvamı da tam ayarda. Bu tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Kesinlikle asla pişman olmayacaksınız. 6-7 kişilik yemeği dakikalar içerisinde hazırladım. Hem ekonomik hem doyurucu hem de besleyici bir yemek. Bir servis önerim daha var. Yemeği tabağa aldıktan sonra sarımsaklı veya sarımsaksız yoğurt da üstüne koyup afiyetle yiyebilirsiniz. O şekilde de gerçekten muhteşem oluyor. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Umarım bu yemek tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.